Bu gördüğünüz mantının hamurunu 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, 1 yumurta ve suyla yoğurdum. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Şimdi hamurumu 4 parçaya bölüyorum. Bunları künt yapacağım. Bir 10-15 dakika daha dinlendireceğim ki kolay açabileyim. Kıymamızı aldık. Şimdi hemen tuzunu, karabiberini, birazcık zevkinize göre pul biber, acı sevme durumunuza göre. Doğranmış maydanozum var. Biraz doğranmış maydanoz. Bu da soğan dipfriz kabım. Ben soğanı da mesela büyük soğan olduğu zaman fazla doğrarım. Kalanı benim ikinci, üçüncü yemeğime de soğan olur. Hazır olur elimin altında. Bu da soğanım. Şimdi bunu da yoğuralım. Bu da hazır olsun. Eldivenimizi giyiyoruz. Baharatlandırdık. Maydanozunu, soğanını koyduk. Mantımsı yemeğimizin içi de hazır olmak üzere. Evet, gördüğünüz gibi içimizi de hazırladık. Evet arkadaşlar, hazırlığımı yaptım. Bir bardak da un aldım önüme. Şimdi açmaya başlıyorum. Benim oklavam ve yerim küçük, görüyorsunuz. Ama küçük de olsa işimi görüyor. Eğri büğrü, hiçbirimiz çok düzgün, çok muntazam, <clears throat> istediğimiz incelikte yufkalar açamayabiliriz. Ama insanlar denedikçe pratikleşiyorlar. Çok büyük açmamız da gerekmiyor. Ben genelde küçük açımları tercih ediyorum. Hem daha sıkılmadan yapıyorum yapacağım şeyi.
Biraz kenarları kalın, onları da inceltelim. Yufkayı bu şekilde hazırladım. Şimdi normalde mantının birçok yapılış şekli var biliyorsunuz. Ben bu sefer size bardakla yaptığım mantı gibi ama bir İtalyan yemeğine benzeterek yaptığım bir başka şeyi göstereceğim. Bu daha pratik. Bardak, su bardağı kullanıyorum. Ve şöyle şu büyüklükte halkalar çıkarıyorum. Yuvarlaklar kesiyorum. Evet, böyle alalım bu halkaları. Kenarları da hemen gene kurumadan yuvarlarsak gene yeniden açabiliriz onları da. Ziyan etmemek lazım. Evet, halkalarımı şimdi içime aldım. İçimden bir miktar ama büyükçe bir miktar koyuyorum. Çünkü bu mantı kadar küçük değil. Çok az iç korsak bu sefer de hamur olur. Ortasına koydum. Karşı tarafı öbür tarafla buluşturuyorum. Şöyle katlıyorum. Şöyle yapıyorum ve buradan getirip buraya birleştiriyorum. Arkası böyle, önü böyle. Böyle oluyor. Şöyle kıvırdım, getirdim buraya birleştirdim. Bu biraz büyük yalnız, daha net görün diye yaptım bunu. Şöyle. Şöyle kıvırıyorsunuz. İki ucunu üst üste bastırıyorsunuz.
Biliyorsunuz ben diyet yapıyorum. Bu konuda videom da var. Mantı hani yenmemesi gereken bir yiyecekmiş gibi görünür. Ama ben mantı da yiyorum. Miktarını az tutuyorum. Bunlar çok büyük olduğu için 5-6 tanesi bana çok güzel bir porsiyon oluyor. Üstü yoğurtlu, tereyağlı, gayet güzel ama miktarı biraz az. Zaten ben 7-8 tane yiyorum. Eşim de 10-12 tane ile doyuyor. Çünkü miktar olarak büyükler. Çinlilerin galiba, yanlış hatırlamıyorsam, bir atasözü vardır. Zehri miktar belirler diye. Her şeyi yiyebiliriz. Miktarını bize zehir olmayacak kadar tutmak kaydı ile. Ben bu tür yemekleri genelde televizyonda film izlerken yaparım. Bu yuvarlakları hazırlarım. Tepsiye kıymamı, yuvarlaklarımı alırım. Hem filmimi izlerim, hem yarının yemeğini de yapmış olurum. Tepsinin içinde üzerine streç film kaplarım. Korum buzdolabına. Ertesi gün işten geldiğimde bana hazır yemek olur. Kaynıyor. Kaynayan suyun içine bol miktarda tuz atıyorum. Birer birer suyun içine bırakıyorum. Yoğurdunu hazırlayalım. Bununla ilgili bir video da çekmiştim size. Ben mantının yoğurduna sarımsağı doğramam. Direkt bunun içerisine sarımsağı koyarak direkt yoğurdun içine sıkıyorum. Evet, yoğurdumuz da hazır. Onu kenara alalım. Şimdi küçük bir tencerenin içine biraz tereyağı ve tereyağı yanmasın diye de zeytinyağı koydum. Şimdi buna birazcık nane ilave edeceğim.
Biraz pul biber. Tabi baharat kısmını siz zevkinize göre ayarlayın. Ve ben bunu kızdırarak mantının üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, burası da benim baharat gözüm. Ben mantının üzerine yağı gezdirdikten sonra reyhan dökmeyi çok severim. Bu da benim reyhan şişem. Reyhanımızı da alalım. Arkadaşlar, mantımız pişti. Şimdi ben yağımı ocağa koydum. O esnada tabağıma pişen mantıları alıyorum. Gördüğünüz gibi pişince daha da büyüdüler. Bakın, pişmişle pişmemişin büyüklüğü arasındaki fark bu. Yoğurdumu koyuyorum. Evet, bu esnada yağımdan sesler geliyor. Yağım da hazır. Üzerine birazcık da yağımızdan döküyoruz. Ve ben mantıyı reyhanla çok seviyorum. Şöyle kuru reyhan döküyorum üzerine. Reyhanımız da tamam, mis gibi kok. Ve mantımız hazır arkadaşlar.